Hocam onu ayarladık aslında. Balık dış kanat yaptık.
Sevgili arkadaşlar, bugün Hakkâri Şemdinli'deyiz. Hakkâri Şemdinli'de çok güzel bir balık yapan yer var. Oraya geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz, öğle yemeğimizi. Hemen arkamda gördüğünüz üzere şurada dinleniyoruz. Aynı zamanda yemeğimizi burada yiyeceğiz. Hakkâri Şemdinli'nin en güzel yerlerinden biriymiş bu mekan. Dediğim gibi balıklar burada misafirlere sunuluyor. Ve çok güzel yeşillikli bir alan.
Nerede? Burada bitti değil mi? Burada.
Bilmiyorum ki. Sevgili arkadaşlar, şu anda Şemdinli Nehri balık alanında bir gezimiz devam ediyor. Şöyle yeşillikler var dediğim gibi. Yemeğimizi yedik. Yemekler çok güzeldi, özellikle balıklar. Şimdi biraz daha aşağı inelim.
Sinan abi.
Buraya koltuklar bırakmış. Burada insanlar oturup çay içip muhabbet sohbet ediyorlar. Çok büyük bir yer. Hakkari'ye, Şemdinli'ye gelirseniz mutlaka buraya gelin. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı projesi kapsamında geldik. Açıkçası fiyatlar nasıldır bilmem ama yemekler leziz, onu söyleyeyim.
Arkadaşlar şurada balıklar var. Şemdinli Nehri Balık Çiftliği'nde. Hemen şuraya göstereyim. Bu balıklar burada yetiştiriliyor. Aynı zamanda konuklara, misafirlere işte takdim ediliyor.